Avatar'ın önceki bölümlerinde. Küçücük boyum var, kalmadı benden başka havayı büken. Akşama kadar büksem ne olacak? Sanki tüm manitaları ben çükem. Gençliğimin baharındayım. TikTok'ta 3 IQ'lu videolar çekmem lazım. Manita yapmam lazım. Milli olmam lazım. Kafamda çükümü işaret eden ok var amına koyayım falan diyerek hava tapanağından kaçıyor. Arkadaşlar NASA'dan aldığım bilgiye göre 2 milyar yılda bir geçen bir kuyruklu yıldız yörüngemizde. Bu ne demek? Dolar 10 lira mı oldu ne? Hayır. 11? Hayır. 12. Oğlum bir sus amına koyayım. Konu ekonomi değil lan. Şimdi avatar deyince böyle olgun, inanılmaz bir dövüşçü falan birini bekliyorsun. Amına koyayım uşak penguenlere biniyor lan. Bu arada bu kardeşimizin adı da Katara. Kendisi level 1 su bükücüymüş. Köyde büzüşük anneanne, buzul, kar, kış derken kendine eğitememiş. Bu da kardeşi. Anası babası bu doğunca muhtemelen beğenmemiş olacak ki sokkan böyle çocuğa diyerek adını Sokka koymuşlar. Özelliği ne derseniz şu an belli değil, sadece çok konuşuyor. Artık hava ulusu dünya lideri değil Ek. Nasıl değil ya? Dünyanın en büyük 10 ekonomisinde değil miyiz yani? Değilsiniz. Öyle ki kaçıncı olduğunuzu bereketi kaçmasın diye saymıyorlar. Google'a Kanada Cumhurbaşkanı yazınca Ateş Kralı çıkıyor, düşün. Bizim avatar oluyor mu ikna? Ama yurtta barış, dünyada barış olması için tek umut bu 1,5 metrelik keltoş. Bir ulusun kaderi Sabi Sübyan'a bağlı ellam. Enk abimiz Ateş Kralı kim oğlum? Biz Fikirtepe, Havatepe ulusuyuz. Adamın dübüründen kan alırız diyerek uçan bizonumsu şeye binip yola koyuluyor. Sen bu avatarı bulamayacaksın ha. Niye? Oğlum baban bulamadı. Onun babası büyük baban, babanın babasının babasının babası bulamadı yani. Ki onu bulan ne büyük komutandır, onu bulup öldüren ne büyük. Fetih o Fetih. Avatardayız amca. Değil mi? Deniz tuttu herhalde. Tabi Zuko abimiz Zukmadan bırakmam deyip babası bunu tekrar sevsin diye avatarı öldürene kadar takibe alıyor. Aynen, her yerden takibe alıyor. Avatar olma yolunda ex kasma macerasına kaldığı yerden devam eden, gördüğü herkesi ben aslında avatar olmak istemiyordum, gabzıman olacaktımdı diyen, vur kaç, kap kaç ve ya hak dövüş skilinden fazlasını bilmediği için her seferinde eline verilmekten son anda kurtulan, bizona binen, balığa binen, deniz yaratığına binen, ejderhaya binen, hatta kataraya da binmek isteyen ama aradığı fırsatı bulamayan, yani kısacası bu dünyaya avatar olmaya değil binmeye gelmiş olan ve Johnny Sins'ten sonraki en ünlü kel ve binici kardeşimiz Aang, avatar olmanın kullanım kılavuzunu bilmediği için o ada senin bu ada benim gezmeye devam ediyor. Avatar Aang kardeşimiz Zuko'nun elinden kurtulsa da dilinden kurtulamıyor ve çayır çimen geze geze, karı kız süze süze avatar olma macerasına kaldığı yerden mecburen devam ediyor. Mecburen diyorum çünkü bu amık ya eski ustasıyla bütün gün kek yapıp millete fırlatmak ister ya topa binmek ister. Ya da elinin altında ne varsa ona binmek ister. Hayır, sonra birileri buna atar gider yapınca Ağlayıp sızlıyor amına koyayım. Şu kadar boyu var, kendini lord sanıyor ibne. Neredeydin lan sen 100 yıldır? Kodumun keli. Başımıza 3. köprü, 3. hava... Söyledik onları. Niye hatırlatıyorsun ki çocuğa? Matrix 4'ü söylediniz mi peki? Bir de Yüzüklerin Efendisi'nin dizisi geliyor. Gidiyorum ben ya. Söylediklerimiz biraz ağır geldi galiba Keltoş'a. Neyse Aang kardeşimiz Katara ablaya diyor ki gel seni bizonuma bindirip kuzeye götüreyim. Orada sana bir hoca bulalım. Oğlum hadi Aang'ı geçtim de. Buzdağının içinden çıkmış ne ödüğü belli olmayan birinin sözünü nasıl dinlersin sen ya? Ya hadi onu da geçtim. Bunun nenesi de ey kızım git bundan iyisini bulamam buralarda diyerek torununu oklunun peşinden gönderiyor ya la. Hayır bir de kendilerine kabile diyorlar. Toplasan 5 çadır bir de kenef var amına koyayım. Aang, Katara ve Sokkan tipine kuzeye gitmek için yola çıkıyorlar ama kuzeye gitmek yerine her yere gidiyorlar abi. Sanarsın dünyayı nasıl gezdin diye YouTube kanalı açmışlar da içerik üretiyorlar. Nerede bir bela var bunlar orada. Tezeyin üstünde biten sinek gibi anında belaya doğru uçuyorlar. De bakalım Keloğlan, nerelisin sen? Geydoğanlıyım amca. Hangi millettensin sen bakayım? Abazayız çok şükür amca. Olay şimdi şu. Dünyada 4 ulus var. Ateş, su, toprak, tahta. Hemen içinizdeki komutan Logar yırtık donundan çıkar gibi çıkıp abi o hava olmasın demesin. Çünkü olamaz. Neden? Havacıları sikip atmışlar oğlum. O yüzden geriye bunun gibi bükemeyen ve çükemeyenler kalmış. Bu kardeşimiz de neslinin son örneği olarak kuyruklu yıldız gelmeden artık niyeyse onu bilmiyoruz, Ateş Kralı'na darbe yapması lazım. Peki bunu kimden öğreniyor? Bundan. Bu kim? Bizim Keltoş'tan önceki ama ölmüş avatar. Hem de bu ölü avatar Aang'ı alması için ejderhasını gönderiyor. Bu Enk mi Ank mı amına koyayım? Ya çok da önemli değil. Devam. Bak adam ölmüş ama herkesten önce kuyruklu yıldızın geleceğinden haberdar. Öteki tarafta Hubble uzay teleskobu falan var herhalde amına koyayım. E tabi Roku Bey çağırınca atlıyorlar bizimkiler bizona. Aylardır gidemedikleri kuzeydeki su kabilesinden de uzakta olan bir adaya bir günde gidiveriyorlar acı. Niye? Çünkü yumurta göte dayandı eventi gelmiş. Gitmesi lazım. Tabi yola çıkmadan evvel gusül alıp euzu besmele çektiklerinden kazasız belasız adaya varıyorlar. Bazı insanlar da karşısında avatarı görünce o şükür Allah'ım bizi kurucu değerlerimizi döndürecek biri çıktı karşımıza, artık yaş yetmiş iş bitmişlerle uğraşmak zorunda değiliz diyerek Enge ve yancılarına yardım ediyorlar. Avatar Eng öldü mü? Dünya ıssız kaldı mı? Toprak krallığı düştü mü? Şimdi ateş kralı saldırır. Çok güzel şiirmiş emmi. Sen mi yazdın? Yo, internetten buldum yani. www.avatarengöldümü.com. Exp kasmak için yanıp yanıp tutuşan Keltoş Eng kardeşimiz korsanlarla mı dövüşmüyor? Teröristlere yardım mı etmiyor? Önüne çıkan her fırsatı değerlendiriyor ve kuzeydeki su kabilesine varıyor. Yalnız ben kabile diyorum da siz bokum dondu sikim kalkmıyor anlayın. Her yer buz amına koyayım. Adamlar Titanic'i batıran buzula memleket kurmuşlar. Hatta buzdan sokak yapmışlar, yetmemiş buzdan saray yapmışlar. Ulan bunların içinden biri de çıkıp demiyor ki Reis reis su büküyoruz falan iyi de neden kutupta yaşıyoruz amına koyayım? Yerleşecek başka yer mi kalmadı dünyada Allah sen ya? Küresel ısınma olsan olacak acaba? Hayır mesela burada arazi anlaşmazlıkları nasıl çözülüyor acaba? Hatta çözülebiliyor mudur? Ulan eksen ekemezsin. Biçsen biçemezsin zaten. Sırf balıkla ömür mü geçer oğlum? Hayır mesela arkadaşlarla bitek atalım diyorsun. Ulan ne içeceksin? Balina dölü mü? Köpek balığı sidiği mi? Bak yemin ediyorum Mordor toprakları bile buradan daha verimlidir. Ha bir de kabilenin kralı var, prensesi var. Bu nasıl kabile amına koyayım? Böyle kabile mi olur? Ulan kabile dediğinin elinde mızrak, götünde yaprak olur. Toplasan 300 bilemedin 500 kişisiniz. Kime krallık taslıyorsun demeye kalmadan
Ateş seni çağırıyor.
Ulusu kapıya dayanıyor.
Toplandınız mı hepiniz?
Yalnız kralım biz arkadan pek iyi duyamıyoruz.
Evet arkadaşlar, bize savaşı kazandıracak çok gizli bir stratejim var. Düşmanı kalbinden vuracağız.
Ne anlatıyor acaba bu kadar heyecanlı heyecanlı?
Su büksek. Hani su bükücüsüyüz ya biz, ondan dedim yani. Kesin başaracağız diyorum size ya. Niye inanmıyorsunuz ki?
Sonunda Aang kardeşimiz kel kör kendi işini kendin gör diyerek Viyana kapısına dayanmış Osmanlı ordusu gibi kapıyı zorlayan ateş donanmasını ya hak hareketiyle geldiği yere geri gönderiyor. Peki nasıl gönderiyor? Bildiğin İstanbul Tower yüksekliğinde balık oluyor uşak. Peki bundan ne sonuç çıkarması lazım su kabile reisinin? Elin sikiyle gerdeğe girilmez. Kısacası havadan top yapıp biniyorum üstüne, götüm yelleniyor yükseklerde. Ustalaşacağım canım inş. Su toprak ve ateşte, hay sülalesini ördekler kovalasın. Zuko takıldı yine peşime. Gece gündüz peşimdeler peşimde. Gece gündüz peşimdeler peşimde. Peşimde peşimde.
<laughs>